Herkese merhaba. Ee, Google'un yapay zeka ile çalışan yeni bir uygulaması e, çıktı yakın zamanda. Ee, Duyduğunuz bir şarkıyı mırıldanarak e, bulabiliyor. Yani bir hiçbir program, uygulama indirmiyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar, e, Google'a say- ana sayfayı açıyoruz. Bu haberlerin olduğu. Sonra bakın burada şöyle ürün satın alma, metin çevirim vesaire var. Buraya böyle sola doğru çekiyoruz. Sonra bakın burada şarkıyı tanımlayın bölümü var. E, dinleyerek yazıyor altında. Buraya basacağız ve e, istediğimiz bir şarkıyı mırıldanacağız. E, yani ismini bilmediğimiz veya bulmak istediğimiz e, şarkıyı mırıldanacağız. E, bakalım bulabilecek mi? Ben e, Believer şarkısını mırıldanmaya çalışacağım. E, bakalım deneyelim. Hı, hı. Evet, mırıldandım. Ve evet, e, Believer şarkısını ilk sırada buldu gördüğümüz gibi. E, doğru şarkıyı buldu arkadaşlar. Hani çok kötü bir mırıldama ile bile buldu diyebilirim. Hani siz de e, duyduğunuz bir şarkının ismini bilmiyorsanız sadece mırıldanarak hiçbir uygulama, e, program kullanmadan Google'un bu özelliği sayesinde istediğiniz şarkıyı bulabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.